Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün çok ama çok güzel bir gün. Neden? Çünkü bugün evime bir sürü misafirim geliyor. Ondan bayağı sandalye çıkartacağım bodrumdan falan arkadaşlar. Yani şu an hemen arkadaşlar mutfağımı size göstereyim. Mutfağımda dört tane var ama bize bayağı kişi geleceği için masa da gidecek. Büyük büyük masa gelecek arkadaşlar. Yani bunun iki katı falan da gelebilir. Evet, Sare'nin düşüncelerini alıyoruz. Hemen şöyle durayım. Ben misafirlerin yanında çok durmayı düşünmüyorum çünkü misafiri hiç ama hiç sevmiyorum. Ben şurada bekleyeceğim, sen yemeği yaparsın. O Sare, nereye gidiyorsun? Rahatsın. Gel, sen de yardım edeceksin. İlk önce şu masayla arkadaşlar sandalyelere getirelim. Ay Sare, son olarak şunları da koy hemen. Ver sen onları bana. Ala da vereyim. Şöyle. Şuraya koyayım bari ya. Hem şöyle alayım. Heh, koydum. Bu arada arkadaşlar fazladan sandalye çıkarmışız. Gelecek kişiler böyle beş falan kişi, biz ama altı tane çıkartmışız herhalde. beş kişiydi herhalde. Şimdi arkadaşlar yemeklerime başlayacağım. Kamerayı şöyle koyayım. Ay. Koydum. Evet, iyi görüyorsunuz herhalde beni. Ay. Ne oluyor ya? Evet. Tam oldu. Çok güzel gözüküyoruz. Evet arkadaşlar, Sare yapmayı istemediği için gitti ama balığı o yapacak en sonunda arkadaşlar yani. Şimdi ilk önce ben bundan başlıyorum arkadaşlar. İlk önce bıçağımı alayım. Neredeydi bıçağım? Evet arkadaşlar, aldım. Böyle fışın yapacağım size. Şık arkadaşlar. Arkadaşlar hemen bunları bir yapıp geleyim ben, tek tek şöyle oturayım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yaptım. Şimdi hemen koyacağım hepsini. Evet. Ay. Evet arkadaşlar, şu an çok güzel. Mük arkadaşlar. Çok güzel gözüküyor. Acaba nasıl olacak? Arkadaşlar bu arada canınız çekiyorsa şöyle göstereyim. Size de yapacağım bir gün ya. Söz verdiğim gibi. O herhalde bu yeter. Hemen şöyle alalım. Bir, iki, üç. Şunu arkadaşlar biraz şöyle. Heh. Ha, evet arkadaşlar, bu iyi gibi durdu. Yerine koyalım. Bu buraya iyi. Şimdi arkadaşlar karşı yere de yapacağım. Evet arkadaşlar, buna değişiklik yaptım. Masayı böyle çektim çünkü daha çok karides yapmak istemiyorum. Ha. Şimdi Sare'yi çağırıyoruz. Sare ile beraber yapacağız. Sare gel. Hemen kamerayı alayım. Sare. Allah, Adanın bağırma sesleri geliyor. Şimdi herhalde benim bağırmam ve Ada bunları görürse beni öldürür. Dolabıma saklayayım. Şöyle. Heh. Ana dolabımdan nereye gitti? Neyse de e, dolabıma saklanayım şöyle arkasına. Evet, hemen gidiyorum arkadaşlar. Evet, geldim.
Dedim. Sare, ona kadar söyleyeceğim. Gelmezsen tokat atacağım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Geldin Sare, tokadımı yiyecektin en sonunda. Kamerayı da gösteriyorum. Ben kamera da görüyor seni. Evet, geldik. Nasıl gözüküyor Sare? Hadi ben bir tane yiyebilir miyim? Sare sana bir tane vereceğim ha. Ay tamam tamam ya. Bir şey demedim. Diğer bıçağımı alıyorum arkadaşlar. Hemen kameramızı şöyle koyuyorum. Hı. Evet arkadaşlar, balıklarımızı buraya dizdik şu anda. Ee, tek tek yapacağız. Şimdi Sare bir tane yapsın. Ben bir tane yapayım. Hı. Ben şöyle geçeyim daha iyi görün. Evet, bu hazır. O. Ah, bu zaten olmuş demek. Ay ada bu da olmuş. Ay çok iyi gidiyor. Ve benimkiler neden hepsi oluyor? Ay Sare şanslısın. O zaman diğer şeyleri sen yapacaksın. Ver şunu ya. Diğer ne var ya? Eşek kadar yemek yapacağız yani en sonunda. Evet doğru dedin. Eşek kadar yemek yapacağız Sare. Allah Allah. Kamerayı şöyle yerine taşıyayım ben. Evet arkadaşlar, kamerayı yerine koydum. Serdim seni şimdi döveceğim ya. Evet. Balıklarımız hazır. Tabaklara tek tek koyacağım arkadaşlar. Dizeyim hemen. Bir. Evet. Birinci tabağımızı koyduk. Şöyle koyayım biraz daha olsun. Buraya da koyayım. Evet, diğer tabağımı da koyayım hemen. Heh. Evet dizim ay balıklar. Ben ortaya şunu da bir koyayım. Arkadaşlar şimdi yemeğimizin güzel olduğu buradan belli. Şöyle alayım hemen arkadaşlar. Hepsine yağ mı ne döküyorlardı, ondan dökeceğim bir sos. Şöyle. Buna böyle şöyle geleyim. Hı, çok iyi oldu. Hı, tam oldu değil mi Sare? Ya Ada bir tane yiyebilir miyim? Ne olur lütfen ya. Dur bir kamerayı alayım. Arkadaşlar ben Sare'ye bin kere yeme yeme dedim. İstiyor değil mi? Sare'ye bir gün kışkırtma yapacağız. Evet. Ne yapacaksın bana? Hiçbir şey yok Sare'cim. Ben onu kimseye söylemedim. Evet arkadaşlar, yemekleri falan koydum. Şimdi bardaklarımı da koydum. Şimdi içeceklerimi koyacağım. Böyle bir şey görmüştüm arkadaşlar. Böyle hoşuma gitmişti. Güzele benziyordu. Ben de alayım dedim. Aldım. Sonunda. Çok merak ediyordum. Şimdi dolduracağım onu.
Tadı nasılmış bakacağım ama arkadaşlar misafirler geldiğinde bakacağım. Şuna da dökeyim hemen. Evet, döktüm. Bunu artık koyabilirim. Koyduk ve arkadaşlar misafirlere bekliyoruz. Şöyle oturalım bir. Buraya yerimiz değil ama arkadaşlar oturuyoruz. Böyle oturalım, hatta böyle bekleyelim biz şöyle. Ay pardon, merhaba, biz adaya vesaireye yemeğe gelecektik. Hmm, tabii geçebilirsiniz. Ay. Ben de. Siz de geçebilirsiniz. Ben de geçebilirim değil mi? Tabii. Ay hoş geldiniz. Hoş bulduk. Hoş bulduk. Hoş bulduk. Hmm, bu arada kanalıma da merhaba demeyi unutmayın. Bu arada kanalım demeyelim. Çikolatalarıma merhaba deyin. Merhaba çikolatalar. Merhaba çikolatalar. Merhaba çikolatalar. Evet arkadaşlar, kamerayı oraya koydum çünkü pek iyi gözükmüyoruz elimde tutunca ve sofram böyle. Hmm, o da bence mükemmel olmuş. Şu an tadına bakmak istiyorum. Ay sanki sadece sen bakmak istiyorsun. Biz de bayıldık. Bakmak istiyoruz. Hemen bakıyorum o zaman arkadaşlar. Buradan başlayalım. Böyle gidelim. Ben ilk önce yiyeceğim. Yiyelim ya beraber hadi. Tamam. <gasps> O da tadı mükemmeldi. E tabii ben yaptım. Tek sen değil de ben de yaptım. Ben, biz de bakalım ya. Tadı güzelmiş benimkinin. Şöyle atayım. Ay daha onlar var, karidesler, onları unuttum. Ay tamamdır, şimdi karidesleri falan yiyelim bence. Sen tümü neden alıyorsun? Misafirler de var. Ben alayım. Hı. Bir taneyi de misafirlere bölüştürürüz. Ya yiyelim hadi ya. Hmm, da tadı güzelmiş. Gerçekten güzel. Ben komple yiyeceğim. Müktü. Ekmek de olsa tam olurdu. Ay özür dilerim, unutmuş, unutmuşum. Ben de yiyeyim şöyle bir. Ay düştü. Aa. Ay neyse, şunu da ben alayım. <laughs> Yiyeyim hadi şöyle bir.
Hmm, tadı mükemmelmiş. Ay ben de yiyeyim hadi bir. Hadi bana bir tane daha yapsana ya. Komşular gidince yaparım Sare. Zaten yarın mı de süper bir aşçı gelecek, o sana yapar. O da gerçekten mi? Burada Sare gerçekten şaka değil. Evet arkadaşlar, yarın çok güzel iki tane mi bir tane mi bir aşçı gelecek. Yani çok güzel yemekler yapıyorlar ya da biz restoranlarına gideceğiz. Güzelmiş. Ben de yiyeyim ben. Ay gerçekten mük. O zaman ben bunları yıkayıp geliyorum arkadaşlar. Ve evet arkadaşlar, bugünkü videom bu kadardı. Eğer abone olmadıysanız abone olmayı, like atmadıysanız like atmayı unutmayın çikolatalarım. Biz yine misafirliğe devam edeceğiz. Ama sizinle son görüşürüz.